Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bu sabah pazartesi gelecek oyuncular açıklandı arkadaşlar ve epikler de 3 aşağı 5 yukarı ortaya çıktı diyebilirim. Öncelikle pazartesi gelecek oyunculara bakalım. Sonrasında da bugün gelen Player of the Week oyuncuları bir inceleyelim istiyorum. Pazartesi günü hücum futbolcuları geliyor. Epikler de hücumcu olacak. Ayrıca gelecek oyuncular milli takım kartlarıyla, milli takım formalı. Epikler de ondan dolayı milli takım kartlarına sahip olan epik futbolculardan oluşacak. Şimdi burada dikkat çeken isimlere baktığımızda İngiltere milli takımından ve City takımının sol açık futbolcusu Grealish var. Santrafor futbolcusu Charlotte daha önce ülkemizde Trabzonspor'da da forma giymişti. Şöyle yüksek seviyelerden bakalım diyorum. İlk seviyeler tabii çok yüksek değil ama Konami bu futbolcuları bayağı bir fulluyor. Mesela Simons'un daha önce kartları gelmişti. Büyük ihtimalle pazartesi gelecek kartı daha öncekilerden çok ama çok iyi olacaktır. En yüksek seviyeli kartını pazartesi günü göreceğiz. Çünkü 84'ten başlıyor. Maksimum seviyesi bayağı iyi olur. Simons'un önceki kartları da seviyesinin hakkını veriyordu. Düşük seviyeliydi ama gayet güzel kartlardı. Burada santrafor Darwin Nunez var. Herhalde bir 98'lik kartıyla gelir mi? Gelebilir. Onun da en yüksek seviyeli kartlarından birisi olacak. Genç futbolcu, sol açık futbolcusu var burada da. Bu kartı da güzel olacaktır. Geçen sene renkli kartı gelmişti diye hatırlıyorum ama diğer versiyonlara bakalım. Ha şöyle bir kartı var mesela. Bu kartın da seviyesi çok yukarıda değildi. Şimdi pazartesi gelecek kartı daha da iyi olacaktır. Peki epikler kimler olabilir arkadaşlar? 4 tane isim var. Bu 4 isimden 3 tanesinin gelmesi gerekiyor. Rui Costa Konami getireceğini açıklamıştı ama zamanı vermemişti. Belki pazartesi günü gelebilir. Rui Costa'nın tabi bu oyuncuların maksimum seviyeleri şimdilik bilinmemekte arkadaşlar. Geldikleri zaman öğrenebileceğiz. Diğer adaylara baktığımızda Batistuta santrafor futbolcusu, Koller var. O da bir santrafor futbolcusu. Çok uzun boylu. 2 metre 2 santim boyunda. Özellikle de yan top oynuyorsak, orta kafa gol yapmayı seviyorsak bu kartında da kolleri bayağı iyi yapabilirler. Oyunun bug'ı gibi bir şey. Her topa çıkar çıkar vurur. Ve Stoichkov. Bu 4 isimden 3'ünün gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Yani Konami 4 taneyi getirmez galiba. Bu isimler de öyle çok istenen isimler mi, çok beklenen isimler mi? Orası da soru işareti. Yorumlarda bazı arkadaşlarımız mesela Patrick Vieira'yı çok istediğini belirtmişti. Veyahut da Bayern Münih'in efsaneleri var. Matthäus, Beckenbauer, Rummenigge, o isimler de özellikle çok bekleniyor. Konami'nin şimdilik pazartesi getireceği isimler bu 4 futbolcudan 3 tanesi olacak. Bugün gelen Player of the Week oyunculara da şöyle hızlı bir şekilde bakacak olursak arkadaşlar, bizim ülkemizden sürpriz bir tercihte bulundu Konami. Pendik Spor'dan stoper futbolcusu Wellington tercih edildi. 93 seviyeye kadar çıkmakta. Hız hızlanma değerleri çok düşük, savunma özellikleri, defansif özellikleri iyi olmuş. Santrafor Harry Kane fırsatçı golcü olarak gelmesi mükemmel oldu. Fırsatçı golcü belki de ilk defa geliyor olabilir. Kurnaz oyun tarzına sahip kartları da eskiden vardı. Harry Kane son haftalarda özellikle çok formda. Geçen hafta da gelebilirdi.
Seviyeyi çok yukarıya çıkarmadılar. 98'lik kartı var karşımızda. Bitiriciliği mükemmel. Kafa vuruşu da var. Çok hızlı bir santrafor futbolcusu değil. Pas değerleri de bir santrafor için gerçekten iyi. Özellikle de fırsatçı golcü olması, sürekli savunma arkasına koşu atacak olması daha hareketli bir hale gelecek. Belki daha çok sevilebilir bu kartı. Ofansif orta sahada Bruno Fernandes var. Yaratıcı oyun kurucu. 97 seviyeye kadar çıkmakta. Bruno Fernandes geçen sene bedava bile verilmişti. Çok sık oyunda gördüğümüz oyunculardan. Kaleci yüksek seviyeli değil, 95'e kadar çıkıyor. Farkındalığı, refleksi, uzanması iyi. Kalecilik özellikleri fena durmuyor. Sıçraması çok düşük. 66. Boyu nasıl? En azından 1.91'miş. 1.85 falan olsa zaten o zaman bu sıçrama değeriyle top kurtaramazdı çok yerde. En azından boyu biraz uzun. Keşke sıçraması daha da iyi olsaydı. Zakaria benim kartını en çok merak ettiğim isimlerden bir tanesiydi. Bu hafta kendisini bekliyorduk. Ön libero oyun tarzıyla getirmemişler Zakaria'yı. Zakaria'ya ön libero yakışıyor. Savunması çok güçlü bir isim. Tam orta saha olarak geldi. Seviyeyi de yükseltmediler ne yazık ki. Ya biraz daha yükseltebilirlerdi. Diğer versiyonlara bakalım. Hepsi ön libero. Tek bugün gelen Player of the Week kartı tam orta saha. Çünkü Konami bu hafta oynanan maçtaki durumuna göre getiriyor. Demek ki daha fazla hücuma çıktı kendisi. Git gel bir oyun oynadı. Tam orta saha olarak getirdi. Santrafor Ito 95 seviye. Bitiriciliği çok iyi. Ofansif farkındalığı o kadar değil. Hızlanması gayet güzel. Kenarda da kullanabiliriz Ito'yu. Burada yine düşük seviyeli bir santraforumuz var. Dovbyk. O da bu hafta bekleniyordu. Ama seviyesi düşük bir isim. Boyu 1.84. Paris Saint Germain'in son dönemlerde formda futbolcularından birisi. Koreli isim Lee Kang-in 93 seviyeden 96'ya kadar çıkıyor. Keşke bir de süper yedek becerisi olsaydı. 10 numara oyun tarzına sahip. Kenarda, ortada kullanabiliyoruz. Birçok yerde oynayabilmekte. Baktığımız zaman pası var, bitiriciliği var, falsosu var. Hızlanma değeri iyi, hız değeri 75, şut gücü var. Birçok özellik bakımından iyi. Fiziksel yönden güçlü değil. Bazı çalım becerileri de var. Süper yedeği de olsa daha da güzel olurdu. En azından oyuna sonradan dahil ettiğimizde daha da etkili oynardı. Sol kanat futbolcusu Doku. Seviyesi beklentinin altında kaldı. Adam daha ne yapsın? Şov yaptı o son maçında. Dünya kadar asist yaptı. Üstüne gol attı. Pasını bile çok yükseltmemişler. O kadar adam asist yaptı. En azından pas değerlerini yükseltselerdi ve 80'in üzerine çıkarsalardı o golleri attırdı. Yani bu haftalık en azından pas değeri daha iyi olabilirdi. Çok hızlı çalımları olan bir isim. Çalım yapmayı seviyorsak yani keyif veren oyunculardan bir tanesi Doku. Aşağıda bakmadığımız iki tane önemli futbolcu kaldı.
Paketin en yüksek seviyelerinden bir tanesi Barcelonalı stoper Araujo. 98 seviyeye kadar çıkıyor. Savunma özellikleri mükemmel, 90 ve üzerinde. Hız hızlanma değeri bir stoper için gerçekten güzel. Sıçrama, fiziksel temas var. Kafa vuruşu var. Boyu da 1.88. Öyle çok uzun boylu bir stoper futbolcusu değil. Sağ bekte de kullanabiliriz. Son futbolcu Jackson ve çok ilginç bir durum var arkadaşlar. Konami pazartesi günü oynanan lig maçlarına pek bakmazdı. Çok nadir bakardı. Jackson'lı Chelsea'nin maçı Tottenham'a karşıydı ve pazartesi akşamı oynandı. Normalde pazartesinden oyuncu seçmeyen Konami bu büyük maçtan skorda flash'tı. Kırmızı kartlarda havada uçuştu. Chelsea Tottenham'ı geçti ama tabii Tottenham çok eksik kaldı maçta. Bu maçtan da Konami oyuncu tercih etti ve Jackson'ı getirdi. 96 seviye, fırsatçı golcü, 1.88 boyunda. Bitiriciliği güzel. Hız hızlanma, şut gücü değerleri de var. Fiziksel teması 79. Kafa vuruşu çok yüksek değil. 76. Keşke fiziksel yönden kafa vuruşu bakımından da daha da iyi olsaydı. 5 tane de becerisi bulunmakta. Chelsea takımıyla daha iyi işler yaparsa ileride belki daha yüksek seviyeli kartları da olabilir genç futbolcunun. Bugün gelen Player of the Week futbolcuların hepsine baktık arkadaşlar. Lakin şöyle bir durum var. Seviyeler çok yüksek değil. Beklentinin altında. Epic futbolcular Messi'ye baktığımızda 105 seviyeye kadar çıktı. Gelen en kötü Epic bile 100 seviyeyle geliyor. 100, 101, 102, 100 ve üzerinde seviyeleri görürken bu tarafta ne yazık ki seviyeler yüksek değil. Konami'nin yani bu seviyeler konusunda dengeyi sağlaması gerekiyor. Sadece Player of the Week belki ücretsiz açma hakkıyla, tek tük böyle para biriken parayla, paket açılımlarıyla oynayan birçok arkadaşımız bulunmakta. Epic oyuncularla bu tarz renkli kart, Player of the Week tarzı oyuncular arasında böylesine fark olmaması gerekiyor. Sizler de bu konu hakkında yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Konami'nin bu konuda bir düzenleme yapması gerekiyor. Sizlere iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.